Hiçbir günahın yokmuş. Ben yıllarca ondan nefret ettim. Ve bunu suçladım. Bir yalan yüzünden senelerce ondan ayrı kaldım. Allah'ım sen bana yardım et. Seni asla bilmeyecek. Yemin ederim senden asla haberi olmayacak. Artık sadece ikimiz varız. Sahra hemen içeri geç.
Ama anne, biz kumdan kale yapıyoruz.
Sahra lütfen. Lütfen sınırınızı aşmayın. Benden de kızımdan da uzak durun. Aksi takdirde attığınız her adım kumdan kale gibi dağılır.
Kolay mı oldu sanıyorsun? Sadece sen mi acı çektin? Her gün kahroldum ben. Altı sene boyunca her gün. Seni düşünmediğim, kaybettiğim için acı çekmediğim tek bir gün dahi olmadı. Bak. Bak korkma. Bunlar burada. Ve burada. İçimdekileri söküp atmam mümkün değil. Benim için hala sadece sen varsın.
Bir kızın olsaydı seni çok severdi biliyor musun?
Nereden biliyorsun?
Çünkü ben bile seni çok seviyorum.
İster hayatımızı çaldılar. Hayatımızı çaldılar.
Ne kadar da yakışıyorsunuz birbirinize. Bir ömür boyu mutluluğunuz daim olsun.
Teşekkürler.
Canım benim.
Sizi böyle gördüm ya, mutluluktan ağlayacağım. O kadar güzel bir çiftsiniz ki.
Çok teşekkürler.
Kardeşim sana emanet. Ona gözün gibi bakacağını biliyorum.
Oğlum, nişanını tebrik etmeyecek misin?
İçimde sadece sen olacaksın. Yalnız sen.
Çok, çok teşekkür ederim.
Ne kadar da zevkli bir seçim.
Vakit yaklaşıyor. Farkındasın değil mi?
Evet, evet. Akşam yemeği diyorsun, az kaldı.
Hira'nın hamile olduğunu Orhun'a asla ve asla söylemeyeceksin.
Beni unut. Her şeyi unut. Git hayatını yaşa. Kapıdan çık. Bir de ardına bile bakma.
Ayrıca Hira'ya Orhun Bey bebeğinizi aldırmanızı istedi. Böyle emir verdi diyeceksin.
Kendisi istemiyor. Bebeği aldırsın dedi. Az önce kendisiyle görüştüm. İsteği kesin olarak da bu.
Orhun Bey böyle emir verdi diyeceksin. Biz de sultanla gereğini yapacağız.
Afife Hanım da size bu konuda yardımcı olmak için geliyor.
Anne istemiyor ama. Onayı olmazsa yapamayız.
Fark eder mi? Orhun öyle karar verdi. Bir an önce halledin. Yine ne dolanıyorsun ayak altında?
Yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz. Her şeyi öğrendim.
Neden bahsediyorsun?
Siz neden bahsettiğimi çok iyi biliyorsunuz. Ona her şeyi söyleyeceğim. Bütün yalanlarınızı, bizi nasıl kandırdığınızı.
Yapamazsın. Buna izin vermem.
Bu sefer engel olamayacaksınız. Sana bir şey söylemem lazım. Çok önemli.
Dinliyorum.
Sahra, senin kızın. Yıllarca senden saklamak zorunda kaldım. Hepsi annenin bir komplosuymuş. Ses kaydı var. İkimizi de kandırdı. Sahra ikimizin kızı. Öğrenecek. Her şeyi anlatacağım. Bugün öğrenecek.
Ne vardı? Kızını arıyorsan Behiye Hanım'la müştemilatta.
Orhun Bey'le görüşecektim.
Orhun Bey yok. Müstakbel eşiyle nişanın ardından yemeğe gittiler.
Beklerim. Altı yıl bekledim. Birkaç saat daha beklerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.